Ünlü aktör Erkan Petekkaya'nın heyecanla beklenen yeni projesinden kötü haber geldi. Son olarak O Kız dizisinde Kadir karakterine hayat veren usta aktör yeni dizisinden henüz başlamadan ayrıldı. Gazeteci Birsen Altuntaş haberinde Petekkaya'nın merak edilen yeni projesinden ayrılma nedenine de yer verdi. İşte detaylar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 1998 yılından bu yana Beyaz Gelincik, Hanımın Çiftliği, Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Paramparça ve Kırmızı Oda gibi pek çok değerli yapımda rol alan usta oyuncu Erkan Petekkaya son olarak O Kız dizisinde rol almıştı. Geçtiğimiz günlerde usta oyuncu Erkan Petekkaya'nın yeni projesi de belli olmuştu. Başarılı oyuncunun hayranlarının merakla beklediği o projeden kötü haber geldi. Erkan Petekkaya, OGM Pictures imzalı Saplantı dizisinde Önder karakterine hayat verecekti. Fakat Saplantı dizisinin oyuncu kadrosundan ayrılmaya karar verdiği ortaya çıktı. Erkan Petekkaya, Hilal Saral'ın yöneteceği dizide iki kız babası Önder karakterine hayat verecekti. Erkan Petekkaya, Çisil ve Sabah isminde iki kızı olan, kızları üzerinde baskı kuran zor baba Önder karakteriyle karşımıza çıkacaktı. Rolü için titiz bir çalışma yapmaya başladığı bilinen Petekkaya, Saplantı dizisinin oyuncu kadrosundan ayrıldı. Erkan Petekkaya'nın Saplantı dizisinden ayrılma nedeni de belli oldu. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Saplantı dizisinin senaryo ve hazırlık süreci uzadı. Bu nedenle dizinin yeni sezona ertelenmesine karar verildi. Yaşanan bu gelişme üzerine usta oyuncu Erkan Petekkaya da yeni gelen proje tekliflerini değerlendirmeye başladı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.